T V sekiz ekranlarında MasterChef Türkiye heyecanı son sürat devam ediyor. Dün akşam oynanan takım oyununu mavi takım kazanmış ve kırmızı takım bireysel dokunulmazlık oyunu oynamıştı. Bireysel dokunulmazlık oyunundan ise Hamza galip çıkmış, ilk eleme adayı olarak Azize'nin ismini vermişti. Büyük tartışmaların yaşandığı kırmızı takım daha sonra takım oylamasına geçti. Haftanın ikinci eleme adayının belirleneceği takım oylaması inanılmaz anlara sahne oldu. Kavgalar, tartışmalar bitmek bilmedi. Kırmızı takımın yaptığı oylama sonucunda takım arkadaşlarından en çok oyu alan SAFANUR ikinci eleme adayı oldu. Kırmızı takımın kaptanlığını yapan Safanur'un ikinci eleme adayı olmasıyla birlikte gözler yapılacak olan diğer takım oyunlarına çevrildi. Ancak kırmızı takımda büyük bir kaos çıktı ve bu durum sonraki oyunlara nasıl yansıyacak bekleyip göreceğiz. Şu an için eleme adayları Azize ve SAFANUR. Her hafta olduğu gibi bu hafta içinde elenen isimle ilgili iddialar dolaşmaya başladı. İşte bu hafta eleneceği iddia edilen o isim. Ortalıkta dolaşan iddialara göre kırmızı takımda yer alan Mert de, ilerleyen bölümlerde eleme potasına girecek. İddialara göre oynanacak olan eleme oyunlarının sonunda SAFANUR ve Mert son ikiye kalacak. Yarışmada bu zamana kadar kendini gösterme şansı bulamayan Mert'in, Safanur'u saf dışı bırakacağı ve yarışmaya devam edeceği konuşulurken, haftaya takım kaptanı olarak başlayan Safanur'un ise MasterChef Türkiye iki bin yirmi bire veda edeceği iddia ediliyor. Yarışmanın sevilen isimlerinden TUNAHAN da sosyal medya hesabından bir paylaşım yapınca bu iddialar daha da güçlendi. MasterChef iki bin yirmi bir yarışmacılarından TUNAHAN, Instagram hesabından Mert'le olan bir fotoğrafını paylaştı. Hikayesine Mert ile olan fotoğrafını koyan TUNAHAN, bu şarkıya Ahmet Kaya'dan Yorgun Demokrat şarkısını ekledi. Bu yolda dönenler oldu, mum gibi sönenler oldu, yar göğsüne baş komadan, vurulup düşenler oldu, sözleriyle birlikte paylaşılan bu kare, Mert'in bu savaştan galip çıkması olarak yorumlandı. Ancak bazı MasterChef izleyicileri ise bu hafta yarışmaya veda eden ismin Mert olduğunu iddia etti.